Dün akşam Türkiye'de hayat durdu. Birkaç saatliğine ülkenin en önemli gündem maddesini Galatasaray-Fenerbahçe maçı ve maç sonrası yaşananlar oluşturdu. Fenerbahçe Galatasaray'ı kendi sahasında yendiği gibi şampiyonluk yarışının finalini son haftaya erteledi. Maç sonundaysa saha ortasında kavga çıktı, gerilim koridorlara taşındı. Polis tarafları güçlükle ayırdı. İlerleyen saatlerde bu defa iki kulübün başkanı Ali Koç ve Dursun Özbek karşılıklı sert açıklamalarla birbirlerine hedef aldı.
Maçın bitiş düdüğünün ardından yaşandı olaylar. Dün akşam oynanan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi Sarı lacivertli ekibin bir sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Fenerbahçe takımı sahaya çıkıp tribünde bekleyen taraftarlarıyla kutlama yapmak isteyince tansiyon iyice yükseldi. Sahanın bir yanında kavga, diğer yanında kutlama vardı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, yöneticiler ve futbolcular koridordan çıkışa doğru yöneldi. Bu sırada Galatasaraylı yöneticilerin tepkisiyle tansiyon yeniden yükseldi. Polis adeta güvenlik duvarı ördü, koridorda arbede yaşandı. Olayların ardından konuşan Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, rakip takımın tavrı için vandalizm ifadesini kullandı.
Ali Koç bu cesareti nereden alıyor? Bu vandalizmin Türkiye futbolu açısından kabul edilebilir bir tarafı yok. Şimdi ben geldim. Eğer yüreğin yetiyorsa gel, buradayım, bekliyorum seni. Şu kadar delikanlılığın varsa gel, buradayım.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da kendisini yüzleşmeye çağıran Özbek'e televizyon yayını davetini hatırlattı.
Bana meydan mı okuyor? Beni düelloya mı çağırıyor? İki senedir televizyonların karşısında düelloya çağırıyoruz. Maruz ediyorsa bu hafta içinde istediği televizyon kanalına çıkmaya hazırım. Bu ne ucuz kabadayılık ya.
Gerginliğin sona ermesiyle birlikte her iki takımın taraftarı takım otobüslerini Samandıra ve Florya'da coşkuyla karşıladı.